Öğreniyorsun şeyi?
Ya haberden öğreniyorum amca. Amca peki sen nereden öğreniyorsun diyorsun ya. Ben haberden biliyorum bunları.
Bir şey söyleyeceğim. Sen dedin ki bir hafta soğuktu dedin. Ne zaman soğuktu? Hep sıcaktı. 10 gündür sıcak.
Bak Tayyip burayı sıcak yaptı diyorum ben.
Allah Allah. Sonra?
Sana diyorum ya sivri böcek yapıyor.
Nasıl yani? Sivrisineği mi yapıyor?
Evet. Bir de o köpekler yangın yakıyor.
Hı? Kim köpekler? Yangını kim çıkarmış biliyor musun? Yangınları çıkaranı
Biliyorum biliyorum ama şerefsiz adamlar yakmış.
ben takip edemedim çünkü haberleri. Çok yoğundu. O yüzden şey yapamadım.
Ne oldu?
İzleyemedim ben. Sen haberlerde izledin galiba, değil mi?
İzledim. Her yeri yakıyorlar. Hayvanları da yakıyorlar işte.
Anladım. Peki ne düşünüyorsun bu konularda? Nasıl olması lazım?
Böyle hayvanların ölmemesini istiyorum.
Anladım. Doğru söylüyorsun. O ağaçlar hayvanların evi aslında yani ormanlar.
Evet, sincaplar falan ölüyor.
Doğru. Peki sence nasıl olacak ileride?
Bak şu ev yansa oraya geçer. O ev yansa bile her eve geçer.
Birbirine şey yapar diyorsun yani. Bir yer yanınca her yeri etkiler diyorsun, öyle mi?
Evet.
Anladım. Doğru söylüyorsun. Peki,
Mesela orası dümdüz yansa aşağıda gider.
doğru. Peki bu çözüm nasıl olmalı? Yani nasıl çözüm bulmalıyız bu orman yangınlarına?
Bak sincaplar önce bütün sincap ölüyor. Böyle koyunlar da ölüyor. Bütün hayvan ölüyor.
Peki biz bu orman yangınlarını nasıl engelleriz?
Suyla bitirebiliriz de.
Hı hı.
Suyla gidebilir yani.
Anladım. Suyla çözebiliriz, anladım.
Evet.
Başka? Ama yani suyla alakası yok ki yani ormanı yakan insanlar.
Evet, suda biter. Suda azıcık olduğu için bitiremez.
Anladım.
Onun için bir koskocaman su gerek.
Anladım. Doğru söylüyorsun ya Ramazan. Peki sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Ben cerrah.
Beyin cerrahı olmak istiyorsun.
Evet. Adamları böyle iyi etmek istiyorum.
Hmm. İnşallah olursun. Çok çok güzel bir meslek seçmişsin.
Evet de.
Hmm.
Evet. Şu tepe yansa bile
Hı hı.
o bütün tepeye gider yakar.
Hmm. Sen hala yangını unutamadın, doğru mu?
Unutmadım ki.
Anladım. Hala yangını unutmadın.
Şu evin içerisi yansa bütün evin içerisine girer, bitmez.
Evet.
Hep koşa koşa söndür.
Şey yapalım mı senle?
Ne yapalım?
Yardım orada evsiz kalan insanlara gıda yardım malzemesi yollayalım mı?
Sen istiyorsan evettir. Bak amca, bir de şu adamların biri şurada bir ağaçta olsa ağacı yakar, her yer gider, dolanır, her yer yakılır.
Hı, anladım. Sen yaklaşık bir 10 gündür bayağı bir yangın haberi izledin, değil mi?
Hayır, bir kere izledim, öğrendim.
Ha, bir kere öğrendin. Ne yapılması gerektiğini biliyorsun artık, değil mi?
Evet.
Anladım. Tamam, anlaştık. Seninle yardım kampanyası başlatalım, tamam mı?
Tamam. Hadi arabaya binmeyeceğiz mi?
Tamam, arabaya bineceğiz. Araba senin zaten ya.
Diye başlattın değil mi?
He?
Dın diye sesi çıktı da. Ne?
Yo.